Çok üzgünüm. Lütfen bu işi kişisel algılamayın. Ama görüyorsunuz, eğer ormanda aslanın bir derdi olursa, tavşandan tutun file kadar herkesin uykusu kaçar. Hem sonuçta çok pahalı bir yüzüğü kaybettim. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Ve zarar gören eşyaların maliyeti on bin rupi falandır. Siz en iyisi bir liste yapıp Shaurya'ya verirsiniz. Kendisi eve döndüğü zaman hesabı kapatırız. Bu arada sizi görmek güzeldi.
Bu işi sen başlattın. Ama şimdi bu işi benim tarzımda bitireceğiz.
Seni bekleyeceğim tatlım. Hoşça kalın.
Büyük baba.
Büyük baba.
Kalk hadi.
Büyük baba. Büyük baba otur. Amca, yenge çabuk gelin.
Baba, ne oldu sana?
Babacığım, bir bardak su getir çabuk çabuk.
Su. Büyük baba.
Hadi. Tansiyonuna bak.
Baba iyi misin sen?
Ah Civan. Ah.
Su iç.
Al.
Büyük baba.
Hah, hadi.
Baba bir şeyin yok.
Biri doktor çağırsın hadi.
Dinle Civan. Şu dışarıdaki kapı var ya, onu kapatın hemen.
Hah.
Mahalleli dışarıdadır şimdi, dolanıyorlardır. Laf edenler olur, git kapıyı kapat.
Baba her şey yolunda, merak etme. Herkes gitti, kapıda kapalı. Sen sakin ol yeter.
Civan.
Büyük baba, sana söz veriyorum. Yengem mahallelinin önünde seni rezil etti. Aynı mahallelinin önünde yengem bizzat gelip usulünce senden özür dileyecek.
Baba lütfen merak etme sen, lütfen.
Lütfen bizi rahat bırak Shaurya. Lütfen bizi rahat bırak. Eğer bizi gerçekten düşünüyorsan hemen git buradan. Sana söyledim değil mi? Sana söyledim. İkimiz ayrı dünyaların insanlarıyız. Ama sen anlamadın. O gün senin yengen amcalarımı kandırdı. Onları rezil etti. Bugün de bizi hırsızlıkla suçladı. Shaurya, eğer biz bir gün evlenirsek belki, belki bir gün polisler yine evimizi basacaklar. Cinayet suçlamasıyla amcalarımı götürecekler. Bugün ne yapabildik? Hiçbir şey yapamadık. Sadece öylece baktık değil mi? Ve on dakikada, sadece on dakikada bütün evi darmadağın edip gittiler. Sen hayatımızın bir parçası olmak istiyordun değil mi? Bizimle yaşamak istiyordun. Bunun sonuçlarını gördün işte.
Mehek, inan bana. Lütfen inan. Ailenin benim yüzümden acı çekmesini hiç istemedim.
Hayır. Açıklama falan istemiyorum. Söyledim sana değil mi? Eğer ikimiz bir gün evlenirsek bizim dışımızdaki evdeki herkes acı çekecek, herkes sıkıntıya girecek dedim. Sizlerse, sizlerse bu söylediklerimi hafife aldınız, benimle alay ettiniz, onun yanında oldunuz. Ben size söyledim. Söyledim, eğer o bizim evde yaşarsa herkes acı çeker dedim. Herkes.
Mehek. Sakin ol kızım.
Hayır yenge. Bu olanları asla sineye çekemem. Sen bana ne demiştin? Ben onun dengi değildim hani.
Eğer, eğer evimize polis gelirse bizim evde düğüne izin vermez. Ama onların evinde düğün olsa polis orada nöbet tutar, onları korur. Sen söylediklerini unutmuş olabilirsin yenge. Ama ben asla unutmayacağım. Seni ne kadar çok sevsem de gerçeği asla unutmayacağım Shaurya. İkimiz asla bir arada olamayız.
Mehek, öfkeyle herhangi bir karar verme. Mehek, burada mesele bizim hayatımız.
Çocukça tavırlarına artık yeterince tahammül gösterdim. Bundan sonra hayatımı mahvetmene izin vermeyeceğim. Shaurya! Defol git buradan! Git diyorum! Ben seni sevmiyorum! Bunu duymak istiyordun değil mi? Beni çok dikkatle dinle ve sakın unutma. Ben seni hiç sevmiyorum Shaurya. Asla da sevmeyeceğim. Git buradan hadi. Benim için bu aşkın hiçbir kıymeti yok. Çünkü bu aşk aileme büyük bir bedel ödetiyor Shaurya. Sen ve ben asla bir arada olamayız. Asla.
Git buradan. Bir daha da asla beni görmeye gelme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.